Yazılımsal hatadan faydalanıp bankadan on altı milyar T L'lik vurgun yapan kardeşlerin ifadesi ortaya çıktı. Samsun'da polisin şüphe üzerine yaptığı aramada araçlarına ruhsatsız silah çıkan Recep ve Emre Gezek kardeşlerin mobil bankacılık uygulamasının yazılımsal hatasından faydalanıp yetmişe yakın işlemle on altı milyar T L'yi hesaplarına geçirdiği ortaya çıktı. Suçlamaları kabul etmeyen kardeşler ifadelerinde işlemi yaptıktan sonra kredi kartı borcunu kapattık, bir A V M'ye giderek iki tane telefon aldık, kimseyi dolandırmadık, parayı devlete bağışlayacaktık dedi. <laughs> Ey, ay. Telefondan paraları gösterdiler. Soruşturma İstanbul'a kaydırıldı. Tesadüfen bulmuşlar. Eğer bu suçsa neden iki gün boyunca bloke koymadılar diyor. Gezek e, soruşturma ifadesinde şöyle dedi. yirmi beş Şubat tarihinde yatırım hesabı açtım. Hesabı kardeşim kullanmaya başladı. yirmi altı Şubat'ta beş bin lirayı hisse senedi aldı. Kağıdı bir milyar T L rakam yazarak sattı. Para hesaba yatınca mevduat hesabına aktardı. Sahte mi diye düşünerek başka banka hesabına yüz bin lira gönderdi. Kredi kartı borcunu kapattı. A T M'den de on bin lira çekti. Akşam eve gelince bana anlattı. Bir A V M'ye giderek iki tane telefon aldık. Aynı kağıdı tekrar tekrar sattık. Toplamda on altı milyar iki yüz, iki yüz milyon lira hesabımıza geçti diyor. Allah'ım on altı milyar iki yüz, Allah'ım Allah'ım. Aa, bravo. <laughs> Enteresan bir habermiş. Yani tabii ki yazılımsal bir hata yani bu. Tabii normal bir şey değil.